Merhaba, ben aile danışmanı Hatice Kaplan. Bugün sizlere toplumumuzda vesvese diye adlandırdığımız takıntılı düşüncelerimizden bahsetmek istiyorum. Siz de sıklıkla takıntılı düşüncelere maruz kalan biriyseniz, bu sizin konuyla ilgili hassasiyetinizin, duyarlılığınızın ve mükemmele ulaşma çabanızın bir göstergesidir aslında. Diyelim ki aklınıza e, olumsuz bir düşünce geldi, kötü bir düşünce ve siz bunu düşünmemeliyim, bu çok ayıp, günah, bu çok üzücü, korkunç olarak değerlendirerek bu düşünceye direnç gösterirseniz eğer, artık o düşünce sizin zihninizde ve gösterdiği semptomlarla da bedeninizde has olarak takıntılı bir düşünceye dönüşecektir. Ve işte sorun tam da o noktada başlayacaktır. Artık e, bizi üzen, bizi yıpratan, hırpalayan şey düşünce değil, bu düşünceyi düşünmeme fikridir. Yani bu düşünceye gösterdiğimiz dirençtir aslında. Bu noktada da yapmamız gereken şey artık düşünmemeyi, düşünmeme fikrini düşünmemek olacaktır. Joe Vitale'in de dediği gibi düşüncelerinizi durduramazsınız ama onları dinlemek zorunda da değilsiniz. Bırakın bu takıntılı olumsuz düşünceleriniz de diğer tüm düşünceleriniz gibi gelsinler ve gitsinler. Ve lütfen unutmayın, biz düşündüklerimizden değil, yaptıklarımızdan sorumluyuz. Sevgiyle kalın.